Evet, vatoz yavrularımız çıkmış. Erkek de bu tarafta. Erkeğimiz burada. <laughs> Yavrulara odaklamaya çalışıyorum şu an. Evet, yakından çıkartıp yakından bakalım. Aa, bak şu an odaklandı, çok güzel. Bakın vatoz yavrularımız burada. Yakından bakalım. Evet, ufak ufak çıkmaya başladılar. Bu bayağı olması lazım burada. Çok sayıda var, daha var. Şimdi hem telefonu tutuyorum hem küpü boşaltıyorum. Yoksa ışık tutamıyorum içine. Bakalım var mı başka? Evet. Aa, bir tane kalmış. Evet. Yavrular burada arkadaşlar. Kaç tane var? Oo, çok var maşallah. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 50 tane falan var herhalde. Hemen bunları büyütme tankımıza atalım. Büyütme tankımız neresi? Burası. Burada vatoslar büyüsün. Çünkü vatoslar burada büyüdüğü zaman alıyoruz. Çok sayıda var. Ama neredeler? Şu an dolaşıyorlar tabii. Bakın şurada aralarda tül kuyruk vatosumuz var. Ve zeminde geziyorlardı tabii. Evet, bunu da bir kısa paylaştım arkadaşlar. Vatoslarımız geldi. Yavrularımız dünyaya geldi, gördünüz. Bakın bunlar da minicikti, büyüttük. Burada da vatoslarımız var.